Bu sayfadaki çizimleri önceki videolarda yapmıştım. Sonraki sayfaya geçiyorum. Bu videoda on birinci sayfadaki bir numaralı çizimi yapacağım. Şablon dosyasıyla yeni bir dosya oluşturuyorum. Buradaki iki çemberi çizerek çizime başlıyorum. Buradaki listeyi açıyorum. Center Diameter seçiyorum. Çünkü çember ölçüleri çap ile verilmiş. Merkez noktası birinci çemberin çapı elli. Komut tekrarı için burayı tıklıyorum. Merkez noktası yine çap ölçüsü gireceğim. seksen, Enter. Şimdi buradaki iki çemberi çizeceğim. Yine çap ölçüsüyle çember çizmek için burayı tıklıyorum. Çemberin merkez noktasına ulaşmak için T K giriyorum. Enter. Başlangıç noktası bu çemberin merkez noktası. Tıklıyorum. Yataydaki ölçüsü seksen yedi olacak. Dikeydeki ölçüsü yirmi dört. Merkez noktasına ulaştım. İşaretlemek için Enter. Küçük çemberin çap ölçüsü otuz. Komut tekrarı. Merkez nokta. Büyük çemberin çap ölçüsü elli. R elli beşlik yuvarlatma var. Bunu fillet komutuyla çizeceğim. Fillet. Sağ tıklıyorum. Radius. Yarıçapı elli beş. Sonra çemberleri tıklıyorum. Yuvarlatma yapıldı. Burada R yüz yetmiş altılık bir yay var. Bu yay dış bükey olduğu için fillet komutuyla oluşturulamaz. O yüzden bunu çember komutuyla oluşturacağım. Buradaki listeyi açıyorum. Teğet, teğet, radius. Bunu seçiyorum. Teğet olacak çemberleri seçiyorum. Seçerken şuna dikkat edin. Çemberleri yakın kısımlarından seçmeyin. Eğer öyle yaparsanız iç bükey yay oluşur. O yüzden uzak kısımlarından seçiyorum. Sonra yarıçap değerini gireceğim. yüz yetmiş altı. Evet, bir çember oluştu. Fazlasını atacağım. Trim. Enter. Çemberlerin eksenlerini çizeceğim. Eksen. Enter. Eksen eklenecek nesneleri seçiyorum. Enter. Çıkış için sağ tıklıyorum. Çıkış. Çizimin sol tarafı tamam. Çizimin sağ tarafına baktığımızda sol tarafıyla benzerlik gösterdiği görülüyor. Çember çapları aynı. Çizimin sağ tarafını çizmek için birkaç yöntem uygulanabilir. Örneğin birinci yöntem, çizimin sol tarafı seçilir. Seçilen çizimin sağ tarafta ayna görüntüsü alınır. Daha sonra burada oluşan ayna görüntüsü tekrar aşağı yönlü ayna görüntüsü oluşturulur. İkinci yöntem, burada uyguladığımız işlemlerin benzerini burada adım adım uygularız. Bir başka yöntem, sol taraftaki çizimi seçeriz. Bir kopyasını oluşturup kopyanın birini yüz seksen derece döndürürüz. Bu yöntemleri uygulamayacağım çünkü daha pratik bir yöntem var. Çizimin sol tarafını seçtim.
Buradan listeyi açıyorum. Polar Array'i tıklıyorum. Merkez noktası buradaki merkez noktası olacak. Tıklıyorum. Seçili olan çizimden altı tane çoğaltma yaptı. Bana gerekli olan iki tane. O yüzden burayı değiştiriyorum. iki. Tab tuşu. Buradaki ayarları değiştirmiyorum. Close Array. Çizim tamam. Ölçülendirmeyi video kaydı olmadan yapacağım. Evet, çizim ve ölçülendirme tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.